Tabii bir de bu zaten <laughs> kısa bir görüşme yapmıştık, evet.
Önceki programda zamanımız kalmamıştı. Evet, doymamıştık size. Domuz gribi nedir hocam? Onunla başlayalım ilk önce.
Vallahi bir kere ismi insanı korkutuyor. Biz çünkü bunca yıldır domuz gribi, kuş gribi, bütün virüslerle uğraştık.
Evet.
İnsanımız gerçekten bu konuda bilgili. Domuz gribi de H1N1 virüsü dediğimiz ki pandemik bir etkiye sahip, büyük bir yayılma potansiyeline sahip bir virüstür bu. Vücudu genellikle kışa girerken bu etkisini gösterir ve Mayıs, Haziran'a doğru hafif düşüşe geçer. İnşallah biz oh çok şükür atlattık diyebiliriz. Şimdi bu virüs vücuda girmesi için ve daha doğrusu hastalık yapabilmesi için, çünkü bu mevsimsel gripal enfeksiyonlarla da karışmaktadır.
Evet.
Yani gribi yapan virüsle bu normal H1N1 virüsünü ayırt etmek lazım. Onu da nasıl edeceğiz? İnsanlarımız zaten aynı semptomlar hemen hemen üşüme, titreme, yüksek ateş, kırıklık, hapşırma, tıksırma gibi belli başlı semptomlar karşısında.
Gribe çok yakın diyebilir miyiz hocam?
Tabii kesinlikle. Yalnız
Çünkü bazı insanlar grip oldum şüphesiyle pek şey yapmıyorlar.
önemsemiyorlar. Tabii tabii.
Evet, kendi kendilerine tedavi etmeye çalışıyorlar ama.
Kimisi de inanır mısınız? Hastanede olduğum için söylüyorum. Bir iki aksırıkta hemen hastaneye geliyorlar. Onlar da işte biraz evhamlı olan arkadaşlarımız. Ben şöyle öneriyorum. Çünkü fakültede de yorgunluk artıyor hekim arkadaşlarda. Çünkü ne kadar izdiham olursa onlara karşı verilen hizmet de sıkıntıya girebilir. Onun için ben diyorum ki biraz sonra belki saygıdeğer izleyenlere söyleyelim. Vücudumuzu zaten beslenmemiz olsun, dinlenmemiz, istirahat ve çeşitli faktörlere dikkat edeceğiz, zararlı alışkanlıklara.
Evet.
Ama ve lakin yine de diyelim ki gribe yakalandık, tamam. Onu bakacağız, semptomlarına bakacağız ve hastalığın prognozu dediğimiz, yani gidişatı nasıl? Eğer 2-3 gün içinde iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Şayet 2-3 gün içinde biz elimizden geleni yapıyoruz ama ve lakin iyileşmiyorsak o zaman hastaneye başvuralım. Orada zaten yapılan en küçük bir tahlil sonucu virüsün H1N1 olup olmadığı ortaya çıkıyor. Eğer şayet zaten H1N1 virüsü ise domuz gribine yakalandı halk arasındaki tabirle.